Hafta özel ekibinden herkese merhabalar. Ee, bugün Redstone tasarımlarımı göstereceğim. Kendi yaptım. Ee, şimdi bu ışık açıp kapama. Açıldı. Kapandı. Ee, bunun birkaç tane şeyi var. Ee, farklı modeli var. Ee, fark etmiyor. Hepsi aynı. Ee, ama bir tanesi var. O daha güzel, böyle şey de kapanıyor. Göstereyim. Şurası açık kalmıyor. Burası böyle kalıyor. Onu denemiştim ama olmadı. Neyse, devam edelim. Şöyle otomatik şey farmı. Ee, buğday. Ee, bunun videosunu çekmiştim. Tuzak şöyle. Ee, bu chest gizlemek için. Ee, şu kolu iyi bir yere saklarsanız e, güzel bir tasarım. Ee, şu an çektiğim videonun zaten daha önceden videosunu çekmiştim. Ee, şeyde, bir önceki sayfamızda. Hayatımız oyunda. Ee, ama şimdi tekrar çekiyorum. Çünkü görmeyenler olmuş olabilir. Ee, bu kale kapısı. Böyle açılıyor. Böyle kapanıyor. Ya şunu peaceful alayım ya. Ha, peaceful'daymış. Bu arada etrafın böyle karanlık olması, böyle yerlerden şey çıkmasının nedeni, ya böyle ben bunu bir nokta birde yapmıştım. Sonra bir nokta iki nokta üçe geçirince böyle bir şeyler oldu. Neyse, devam edelim. Otomatik kapı. Gördüğünüz gibi. Şurada bir fark, e, daha farklı otomatik kapı var. Böyle bir duvar. Yani gizli kapı gibi bir şey bu. Bir duvar, gördüğünüz gibi hiçbir özelliği yok buradan bakınca. Eh. Yağmur da. Basınca birden yol açılıyor. Ee, sonra küçük bir müzik çalışması. İşte böyle deneye deneye melodi yaratabilirsiniz. Burada gizli merdiven. Tekrar basınca ops, bir sorun oldu. Neyse.
Bu iki blok havaya kaldırma. Ee, evinize böyle merdiven hoş durmayacağını düşünüyorsanız mesela veya böyle şey yapmak istiyorsanız, böyle daha otomatik bir şey yapmak istiyorsanız merdiven yerine. Şöyle, bu da asansör. Bir dakika. Ara sıra böyle oluyor, bir dakika. Evet. Ee, şimdilik tasarımlar bu kadar. Eğer tasarımlardan beğendiğiniz ve e, yapmamı istediğiniz varsa e, bana yazın. Ee, ben de onun şeyini çekeyim. Trailerını. Ee, <laughs> evet, bir de bu vardı. Bunu göstermeyi unuttum. Ee, şuradaki şeyi işte buraya free diamond falan yazarsınız. Ve de, hops. Durun lan. İşte buraya free diamond falan yazarsınız. İşte bedava diamond falan filan yazarsınız. Adam burayı açamayacak üstünde taş olduğu için. Üstteki taşı kırınca da oklar gelecek. Ee, neyse. Geri çıkmayı denerse de burada hiçbir tuş yok, bir şey yok, çıkamayacak. Ee, herkese iyi günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Ve hoşça kalın.